Evet, öncelikle herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün masonluk nedir, masonluk tarihi ve gelenekleri üstüne bir video inşa edeceğiz. Elbette masonluk hakkında diğer pek çok meseleye değinmeden geçmeyeceğiz. Bu ve bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu likelayıp kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. İyi seyirler. Masonluk mevzusuna derinlemesine girmeden önce bu konuda az veya hiç bilgi sahibi olmayanlar için kısaca masonluk nedir ve nasıl ortaya çıkmıştır? İsterseniz bakalım. Masonluk, kökenleri 16. yüzyılın sonu ve 17. yüzyılların başlarında taş ustalarının yeterliliklerini ve yetkililer ile müşterilerle ilişkilerini düzenleyen yerel localara dayanan kendi tanımlarına göre kardeşlik üzerine kurulu kurum. Tarihi boyunca masonluk birçok komplo teorisine konu olmuştur. Mason kelimesi İngilizce'deki Freemason kelimesinden türemiştir ve hür duvar işçisi demektir. Masonluk çeşitli biçimlerde mevcut olup üyelerin tek manevi ve metafizik idealleri paylaşması ile karakterize olur. Bunlardan ilki yüce varlığa olan inançtır. Masonlar bu varlığın adlandırılmasında evrenin ulu mimarı ifadesini kullanırlar. Kökleri her ne kadar 16. yüzyılın sonu ve 17. yüzyılın başlarına kadar dayanıyor olsa da 24 Haziran 1717 tarihinde Londra'da bir araya gelen 4 locanın girişimiyle Büyük Londra Locası kurulmuştur. Masonlara göre masonluk, akılcılık, bilimsellik ve insanlığın oluşumundan bu yana ortaya çıkarak insanlığın gelişimine ve bilgi birikimine katkıda bulunmuş bir kültür ve fikir üst yapı kurumudur. Ezoterik ve sadece üyelerine açık olan bir örgüttür. Dünyanın birçok ülkesinde 5 milyon üyesiyle değişik biçimlerde mevcuttur. Sadece İngiltere, İskoçya ve İrlanda'da 480 bin, Amerika Birleşik Devletleri'nde 2 milyonu aşkın üyesi bulunmaktadır. Çeşitli ülkelerdeki mason örgütleri ortak amaç ve ülkede birleşme bakımından evrensel, kendi yurtlarındaki yönetsel kuruluşlarında ise tümüyle bağımsız ve ulusal birer kurumdurlar. Masonluğun ne olduğuna kısa ve öz bir şekilde değindiğimize göre zannediyorum artık masonluk tarihine de değinebiliriz. Masonluğun ilk dönemlerdeki gelişimi biraz tartışmalı bir konudur ve tahminlere dayanmaktadır. İskoçya'da ilk mason localarının 16. yüzyıl başlarına var olduğunu söyleyebilmek için kanıtlar bulunmaktadır. Bununla birlikte İngiltere'de 17. yüzyılın ortalarına var olduklarına dair kesin kaynaklar mevcuttur. Masonik El Yazması isimli şiir yaklaşık 1390 yılına tarihlenmiştir ve en eski masonik belge olarak bilinmektedir. 24 Haziran 1717'de İngiltere'de 4 loca bir araya gelerek ilk büyük locayı İngiltere Büyük Locası'nı kurdular. Kısa zaman içinde İngiltere'deki diğer locaların da katılmasıyla genişlemiş ve 1723 yılında Büyük Loca geleneksel ve kadim yasaların derleme görevini Protestan bir rahip olan James Anderson'a vererek ilk yazılı anayasasını oluşturmuştu.
Masonluğun ara vermeden sürdürülecek olan yazılı tarihi ve ilk yazılı yasaları böylece resmen başlamış oldu. Anderson Anayasası adı verilen bu kuralların ana hatlarına bugün halen dünya düzenli masonluğunca riayet edilmektedir. Her ne kadar Anderson Anayasası kısa süreli bir anlaşmazlığa yol açmış ve York Locası'nın önderliğinde bir grup İngiltere'de Büyük Locası'ndan ayrılarak ayrı bir Büyük Loca kurmuş olsa da ancak 1813 yılında bu iki büyük loca tekrar bir araya gelerek bugün varlığını halen sürdüren ve düzenli masonluğun ilk büyük locası olarak kabul edilen İngiltere Birleşik Büyük Locası'nı oluşturmuşlardır. Geleneksel olarak günümüzde de sürdürüldüğü şekliyle İngiltere Birleşik Büyük Locası, Büyük Üstadları kraliyet ailesiyle soylular veya lordlar arasından seçilir. İrlanda ve İskoçya'nın Büyük Locası 1725 ve 1736 yıllarında peş peşe kuruldu. Masonluk 1730'lu yıllarda gelenekçiler ve modernler tarafından Kuzey Amerika'daki İngiliz kolonilerine ihraç edildi. Ayrıca İrlanda ve İskoçya Büyük Locaları pek çok bölgesel büyük localar altında organize olan kardeş localar kurdu. Amerikan devriminden sonra eyaletlerde bağımsız ABD locaları oluştu. Masonluğun tarihine de göz attığımıza göre artık önümüzde birkaç soru var. İlkin, masonluğun ve masonların üstüne bu kadar komplo yazılıp çizilmesine sebep olan şey ne olabilir? Hatta internette bu konuda o kadar bilgi kirliliği var ki, konudan bir haber olup da araştırmamış insanların safsatası kaynıyor ortalık. Akla gelen bir diğer soru da şu şekilde. Dünya üzerinde o kadar fazla topluluk, örgüt ve cemiyet varken neden masonlar bu kadar ön plana çıkıp dünya çapında evrensel bir başarı yakalamışlardı? Sırları neydi? Neydi onları ön plana atan bu felsefe? Ne de olsa daha demin de bahsettiğimiz üzere sadece İngiltere, İskoçya ve İrlanda'da 480 bin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise 2 milyonu aşkın üyesi bulunmakta ve binlerce locası mevcut. Masonların felsefesi, ideallarına beraber bakalım. Masonlar arasında ortak bir felsefi tutum ve insanlık ülküsünden söz etmek mümkündür. Masonlara göre masonluk, bütün insanlar için ortak koşulan insanlık ülküsü noktasında insanlar arasında sevgi, saygı, tolerans, hak eşitliği, evrensel kardeşlik ve bilimsel gelişmenin gerekliliğini kabul eder. Yine masonlara göre masonluk, bütün insanlar arasında sevgi, hoşgörü ve kardeşliğin kurulmasını hedefleyen ve çalışmalarını hakikatin araştırması yoluna yoğunlaştırılmış bir fikir üstyapı kurumudur. Masonlara göre bir masonun amacı her bakımdan gelişmiş ideal bir insan olmaktır. Bu doğrultuda masonik felsefe daha iyi bir birey olmaya odaklanmıştır. Öyle ki masonlukta kötü bir bireyi iyi bir birey haline getirme uğraşı söz konusu değildir. Nitekim masonlara göre masonluk bir tekamül sürecidir. Masonlar kendi aralarında kardeşlerini ve bağlılıklarını dile getirmek amaçlı birbirlerine karşı birader ya da kardeş olarak hitap ederler.
Bununla beraber yine kendi aralarında mesaj niteliği taşıyan bir takım mottolar da kullanırlar. Bu mottolardan biri olan Audi Vide Tace, yani dinle, gör ve ketum ol anlamına gelen Latince motto, masonların genel yaşam biçimlerini şekillendiren tavrı özetlemektedir. Masonlar arasında dinlemek, görmek yolunda bir adım olarak kabul edilmekte ve bu eylem neticesinde kişi yaşam üzerine düşünüp gerçeği kendi içinde aramaya başlamasının gerekliliği vurgulanmaktadır. Masonlar arasında sık sık kullanılan bir diğer motto olan vitriol'de ise yine aynı şekilde insanın içinde batın bir yolculuğa çıkıp kendi ve evren üzerine derin bir düşünceye sevk edilmesi gerektiğini anlatılmaktadır. Masonlar benzer bir düşünce sevkini aralarına yeni katılan adayı sadece bir mumun yandığı ve bir kitap ile kuru kafanın bulunduğu karanlık bir odada ölüm ve yaşam üzerine düşünmek amacıyla yalnız bıraktıkları mason odayına karşı gerçekleştirirler. Masonlukta genel olarak Tanrı'ya evrenin ulu mimarı denmesinin evrenin sistematik ve nizami bir şekilde ilerlediğini belirtmeyi amaçlar. Ancak Skoç ritim masonlarının aksine Fransız ritinden olan özgür masonlar, bir tanrı arayışını ve dogmatik gördükleri bir takım görüşleri kabul etmez ve sadece bilimselliğin dışında yaşadıklarını ifade ederler. Masonlar aralarında sıkça kullandıkları ışık sözcüğü ise farkındalığa vesile olan aydınlığın asıl kaynağı olarak ele alınır. Sonuç olarak masonlar masonluğu dogmatiklikten uzak, akıl ve bilimin öncülüğünde belli erdem değerleriyle ideal insana giden tekamül yolu ve de yetkinleşme sanatı olarak tanımlamaktadırlar. Masonların felsefesinde işlediğimize göre masonlar hakkında sayısız komplo teorisi ve gizemli bilgilerden zannımca akla mantığa yatkın birkaç tanesini sizinle paylaşmak isterim. Komplo teorilerini paylaşmaya başlamadan önce mason olmak için ne yapmak gerekiyor? Kısaca bahsedelim. Resmi siteleri mason.org.tr'de de belirtildiği üzere 5 ana şart var. 1. Erkek olmak. Birkaç istisnai durum dışında bütün masonların penisi var. 2. Bir tanrının varlığına inanmak. Non-teistler topluluğa giremezler. 3. 18 yaşından büyük olmak. Ve 4. İyi bir eğitim ve toplum tarafından saygı görmek. Sadece iyi bir eğitim almak yetmez ya da sadece iyi biri olmak da yeterli değildir. Ayrıca maddi durumunuzun iyi olması lazım. 5. Mason birinden referans almak. Mason bir tanıdığınızın size kefil olması gerekir. Masonlarda saygınlığa ve rütbeye göre derecelendirme vardır. Masonlar hakkında birkaç gerekli bilgiye de verdiğimize göre videonun başından beri cevabını aradığımız soruya geri dönelim. Masonlar hakkında üretilen abartılı komplo teorileri gerçek mi? Maalesef cevabımız hayır. Masonların alttan alttan öyle gizlice dünyayı yönettiği falan yok. Belki geçmişte belli ölçüde evet. Fakat artık her ne kadar ünlü, zengin isimler mason da olsa, masonların abartıldığı gibi bir gücü söz konusu değildir.
Özetle bu videoda masonluktan, tarihinden, ritüellerinden ve kabul şartlarından bahsettik. Her ne kadar sıra dışı bir topluluk da olsalar, kulağınıza her gelen asılsız iddiaya inanmayın. Araştırın, merak edin ve en önemlisi şüphe duyun, sorgulayın. Eğer ki gerçeğe ulaşılacaksa tek yolu bu. Videoya like atmayı es geçmeyin. Ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın.